Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle parlamenter sistem karşılaştırıldığı anda örneği budur. 5 yıldır birçok meseleyle karşı karşıya kalmış isek ve bu badirelerin tamamından da Türkiye siyasal istikrarını bozmadan, çünkü iş insanı diyor ki ben önünü görmeliyim. Esnaf diyor ki ben önümü görmeliyim. Vatandaşımız diyor ki ben önümü görmeliyim. Eğer bütün bunların önünü görebileceğini, öngörülebilirlik ortaya koyabilecek bir süreci yönetebiliyorsanız bunun bir tek sebebi vardır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Parlamenter hükümet sistemi olsaydı pandemide hükümet düşmüştü. Parlamenter hükümet sistemi olsaydı bir dolar krizinde, döviz krizinde veya saldırısında olay hükümetiniz tamamen yerle yeksan olmuştu. Çünkü o onun için hazırlanıyor. Yani bir dolar saldırısı yapayım, bir kriz oluşturmaya çalışayım ve siyasal istikrarı bir şekilde zedeleyeyim. Başka ülkelerde yaptığımı Türkiye'de de yapayım. Fakat bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi tamamen krizlere panzehirdir. Ve bütün krizleri nasıl yönetebileceğine yönelik bir panzehir ortaya koymuştur. Bu 5 yıllık süreç içerisinde gördüklerimiz var. Tecrübelerimiz var ve bilgilerimiz var. Sorduğunuz soruya geliyoruz. Elbette ki bir takım redaksiyonlar, bir takım düzenlemeler, bir takım düzeltmeler, bir takım adımlar atılabilmesine imkan verecek bir tecrübemiz oldu. Bu tecrübenin de zamanı ne zamandır? 5 yıl görürsünüz. Bunun için çok tecrübeyi oluşturabilecek bir dönemdir. 5 yıl sonra seçime giderken yeni bir adım kurmak ehliyetini eğer size millet verecekse o süreçte bunları düzeltebilme imkanına sahip olabilirsiniz. Ama parlamenter sistemle Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kıyas kabul etmez. Ben çok açık söyleyeyim. Parlamenter sistemin bakanlığını da yaptım. Başbakanlık koridorlarında ve bürokratik koridorlarda hep beraber dağılıp gidiyorduk.
Evet.
Şimdi öyle değil.
Sayın Bakan şimdi
Şimdi attığımız adımları, atacağımız adımları Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Cumhurbaşkanımızda olabilecekleri Sayın Cumhurbaşkanımızda. Kendimiz yapabileceğimizi birçok yetki bizde kendimiz. Eğer arkadaşlarımızla yapabileceklerimizi onlarda da yetki olduğu için bir araya gelip bakan arkadaşlarımızla yapabilme kabiliyetine sahibiz. Tam da TOGG gibi. Bastığınız anda 100 kilometreye çıkabilme şansına sahibiz.
Evet.